Selam dostlar, bu videoda boş muhabbet yok, yorum yok. İnternetteki bilgileri derleyip sizlere aktaracağım. Yapacağım şey tam olarak bu. Öncelikle R S V dördün otobanda gazlarken krank kırdığı videoyu hepiniz biliyorsunuz. Zaten o video yaklaşık milyon izlendi. Ben daha çok kenarda köşede kalmış yorumları ve bilgileri derleyip sizlere aktaracağım ama konusu açılmışken ona da bir değinelim. Yani son model bir motosiklet daha üç bin beş yüz kilometrede nasıl böyle bir sorun çıkartmış olabilir diye düşünüyoruz. Ya acaba adam fazla mı zorladı? üç yüz kilometre hızlarda böyle şeyler olabilir mi? Ya olmaması gerekiyor. Bu motosiklet zaten onun için üretilmiş. Kullanım amacı bu. Racing Super Sport kategorisindeki bir motosikletten bahsediyoruz. bin C C. Tabii ki üç yüz kilometre hıza çıkacak. Yani otobanda gazlamak için üretilmiş bir motosikleti alıp hard off-road yapıp rampadan zıplamaya çalışmıyoruz ki. O motosiklet o işi yapmak için üretilmiş. Böyle bir sorun çıkartmamalıydı. Ama hadi bu istisnai bir durumdur diye düşünebiliriz. Ben açıkçası kendi adıma kendimi bu şekilde kandırmak istedim. Çünkü ben bu markanın tasarımlarını çok seviyorum. Hem çok güzeller hem de çok fotojenikler. Yani herhangi bir modelini aldığınızda çekeceğiniz videolarda ve fotoğraflarda size görsel şölen sunacaktır. Bir de benim bir sarı renk fantazim var. Yani R S altı yüz altmış modeline bayılıyorum. Onun haricinde iki yüz C C'lik scooter'ı da çok güzel. Ee, ben yani gerçekten almayı hayal ettim ve ciddi bir araştırma sürecine girdim. Bu süreçte de karşılaştığım ilginçlikleri, anormallikleri sizlere aktaracağım. Şimdi bir tane sarı site ilanını, açıklamasını hemen okuyorum. Motorumda sağ silindir sıyırması var. Motor aktif çalışıyor ancak silindir sıyırması olduğu için gücünü veremiyor. Nasıl ya? Gücünün <laughs> yarısını mı veriyor? Ne yapıyor abi? Bu yüzden silindir değişmeli ya da gömlek çakmalısınız. Bak bak. Ben uğraşmak istemediğim için satıyorum. Ya kim uğraşmak ister ki? Böyle bir şeyle kim karşılaşmak ister? Motosiklet servisleri yetmiş yetmiş beş bin T L arasına gömlek çakarak sıfır gibi sorunsuz binersin diyorlar. Abi sıfır aldın sen bunu zaten. Sorunsuz binemedin ki, bu işlemden sonra mı sorunsuz bineceksin? Ustanız varsa gelip inceleyip bakın, maksimum seksen bin harcayarak sıfır gibi bineceğiniz tertemiz motor. Yani tabii ki o da satmaya çalışıyor. O yüzden ekstra bir şey diyemiyorum. iki bin yirmi iki model daha sadece on bin kilometrede. Ya ki bu benim asıl gözüme kestirdiğim modeldi. Onun haricinde iki yüz C C'lik scooter modeliyle ilgili bazı yorumlar var. Şimdi bu yorumlar da ikiye ayrılıyor yine aynı inceleme videoları gibi. Çünkü markanın işbirliği yaptığı kişiler var. Onlar inceleme videolarında farklı şeyler söylüyorlar. Daha objektif yaklaşanlar farklı şeyler söylüyor. Biri yere göğe sığdıramazken diğeri yerden yere vuruyor.
Aynı şekilde yorumlarda kullanıcı olduğunu iddia eden yorumlarda da bir ikiye ayrılma söz konusu. Ya bir taraf kardeşim sen bu motosikletin amortisörüne kötü diyorsun ama aslında güzel motosiklet. Senin anlattığın kadar kötü değil diyen de var. Diğer taraftan da ya ben bu motosikleti aldım kullandım. E, rezillik, çukuru, tümseyi insanı rezil ediyor. Satmaya çalıştım, ilana koydum. Elimde kaldı. Sen markayla işbirliği yapmışsın, para almışsın, insanları yanlış yönlendirme diyen yorumlar da var. Ee, hani asıl aslında bu durum da benim bu videoyu yapma amaçlarımdan biri. Çünkü marka çok ciddi bir P R çalışması yapıyor. Aynı şekilde motosiklet fuarında da işbirliği yaptığı kişileri, kişilerle söyleşileri oldu. Şimdi bu yorumlardan bir tanesini hemen okuyorum. Yine S R iki yüz G T modeli. İlk alanlardanım şu motor, efsane. Ama gel gelelim arka amortisörlerin iki kişi kullanımda vurması beni benden aldı. Hatta seksen kilo üstü iseniz bile vuruntu yapıyor. Ya tabii ki seksen kilo üstüyüz. Ya değilsek bile ekipmanımızla, sele altındaki sırt çantamızla, deponun içindeki <laughs> benzinle tabii ki seksen kilo üstüyüz. Ne seksen kilosu? yüz altmış kilo, yüz seksen kiloyuz ya. İki kişi bineceğiz biz buna. Bu tek kişilik bir araç değil ki. Artçımız olmayacak mı bizim? Ya amortisör tümsekten geçemiyor diye artçı mı almayacağız? Ya bu nasıl bir şey? Yani çok ilginç. Başka bir yoruma geçiyorum. Yine e, marka ile işbirliği yapan ve modeli öven bir videonun altına yapılmış bir yorum. İyi de olumsuz yanları yok mu? Artık nasıl anlatıldıysa yüzde yüz övgüyle yere göğe sığdıramadan anlatılmış. Adam da bu motosikleti almış, kullanmış. Gerçek kullanıcı deneyimini yoruma yazıyor. İyi de olumsuz yanları yok mu? İlk çıktığında sarı aldım. Benim gibi sarı renk fantezisi olan bir arkadaş ki insanlar genelde çok sevmiyor ama seven de fanatiği oluyor yani benim gibi. Neyse, konumuz bu değil. yüz kırk bir bine çok hoşuma gitti tipi. Benim de çok hoşuma gidiyor. Gerçekten tipi, tasarımı çok hoşuma gidiyor ya. S R iki yüz G T'nin de öyle, R S altı yüz altmışın da öyle. otuz bin T L fazla verdim. Ya bu arkadaş motoru kara borsadan almış. otuz bin T L hani muhtemelen bin doların da üzerinde bir rakam aldığı tarihe göre. Çünkü bir yıl önce yapmış bu yorumu. Yani bugün bile neredeyse bin dolar yapıyor otuz bin T L. bin doların üstünde bir e, kara borsa bedeli ödeyerek sahip olmuş. İlk gün aynalar bozuk, hayda. Abi ilk günden bozulma, bunlar Çinli işleri ya. İlk günden ayna nasıl bozuk ya? Bunları Çinliler yapar. Hani fiyat performans kategorisindeki markalarda bile böyle şeyler olmaz. Bunlar Çinlilerde olur. Nasıl ilk günden aynalar bozuldu? Garantiden değişiyorlar. İki hafta bekledim, arka amortisörler berbat. Hele iki kişiyken motor kırılacak sanki. Ya biz bu motora iki kişi bineceğiz. E nasıl olacak ki?
Neyse, ben kendi karar verme sürecimi anlatacağım ve sizleri yönlendirecek herhangi bir yorumda bulunmayacağım. Videonun başında da dediğim gibi. Kısacası özetlemek gerekirse benim hevesim kursağımda kaldı. Siz de kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Yani paranızı en iyi şekilde değerlendirmek adına paranızla e, satın alabileceğiniz en güzel modelleri, kendi zevkinize en uygun modelleri, e, size yani hayatınızı kolaylaştıracak bir alışveriş yapabilmeniz için iyi bir araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve dediğim gibi yönlendirme yapmamak adına da videoyu sonlandırıyorum. Herkese hayırlı günler, kazasız sürüşler diliyorum.